Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesine devam ediyoruz.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
İlk bölümü izlemeyenler için ilk bölümü sağ üstteki kartlara koydum. Oradan gidip hemen izleyebilirsiniz. İlk bölümü izlemeyenler ilk bölüme gittiğine göre ikinci bölüme başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü normalde ben dün çekmiştim ama videoda sesim çıkmamış. O yüzden ben de o kaydı sildim. Oyuna ilk bölümde kaldığımız yere kadar geldim. Gün hariç her şey aynı. Bir gün eksik şu an. Ama yükseltmeleri falan hepsi aynı. O yüzden sıkıntı yok. Evet şimdi arkadaşlar en son bizim 600 falan paramız vardı galiba en son bölümde. Şu anda o civarda bir şey paramız var. Ben şu döner bıçağını almak istiyorum.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Al abi. Güzel. Bu arada normalde ikinci bölümü çekmeyi düşünmüyordum. Ama hem yorumlarda hem de izlenme sayısı olarak ikinci bölümü istediğinizi göstermişsiniz. O yüzden şu anda ikinci bölümü çekiyorum işte öyle. Hemen güne başladım abi. Oğlum şu bıçağa baksana. Feci bir şey olmuş bu. Aşırı hızlı. Al abi. Çok güzel lan. Al abicim. Tut. Güzel. Abla sana da geliyor hemen. Malzemeleri yenileyelim. Ablacım dur kızma al. Al abicim. Meyve suyu istiyor oğlum kocaman adam. Aa sümüklü Mahmut gelmiş lan. Al sümüklü Mahmut. Al meyve suyunu da vereyim. Al. Şunu da sen al. Tamam abi. Evet abi. Yeteri kadar paramız var. Şimdi şunu alacağım. Bakalım özelliği neymiş.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Evet. Bu bayağı hızlandıracak işimizi. Daha hızlı böyle tak tak vereceğiz müşterilere. Patatesimizi keserek başlıyoruz. Kolları hemen koyalım. Sonra çift taraflı OP bıçağımızla dönerimizi hemen keselim abi. Al abicim. Al abla. Dönerimiz geldi. Al abim. Dilenci. Seninki de geliyor hadi. Abi bu malzemeleri iki adımda koyuyoruz ama daha çok bitiyor tabii ki. Daha hızlı bitiyor. Hayırdır? Güzel. Evet. Patatesi koyduk. Kolları koyduk. Dönerimizi keselim. Çok iyi lan. Lan çocuk ağlıyor. Ağlama lan. Dilenci bir de bol bol istiyor ya. Utanmıyor. Ver paramı ver. Hop. Al abi. Patatesimizi yenileyelim hemen.
Al bakalım. Malzemeleri de yenileyelim hemen. Al abim. Kolan da geliyor. Hop. Sana da hop. Güzel. Tamam. Evet abi. Ne kadar şanslı bir insanım. 750 gerektiriyormuş içli köfte. 749 param var. Çok şanslı bir insanım ya. Gerçekten. Neyse abi biz de sonraki gün alırız bunu ya. Sıkıntı yok. Şimdilik şunu alalım.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Tamam. Uuu. Bayağı iyi kesiyor ha. Güzel abi güzel. Turşu. Şüpheli malzeme. Meyve suyu. Tamam. Oo, bizim yardıma muhtaç gibi gözüken ama çok şerefsiz olan dilencimiz de gelmiş. Lan uf son anda ha. Unuttum vallahi bir an. Yanma. Sen de gel bakalım. Allah abla abla abla. Ablayı unutmuşuz ya. Olsun abi. Yapacak bir şey yok. Kolanla geliyor abicim. Şu abi hemen gönderelim biz. Tamam. Hop al bakalım. Geliyor abim. Patatesi de hemen halledelim. Al bakalım. Dönerimiz bitmiş. Al abim. Meyve suyunu da verelim. Torununa verecek herhalde. Dayı al bakalım. Adam böyle çok Arap emiri gibi gözükmüyor mu? Lan dur, bebe alıyor. Bebe ağlama. Güzel. Evet abi. Şimdi içli köfteyi alalım.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Cevizliymiş abi de. Keselim döneri. Oğlum herkes de içli köfteyi istiyor ya. Teyzem al. Al teyzem. Oğlum bu ne, herkes zengin olmuş ya. İkişer ikişer istiyorlar. Bak dayı da ikişer istemiş. Bir tane de yengeye götürecek herhalde. Şuradan sinirleri yatıştıran bir şey varmış. Onu alacağız. Neymiş adı bakalım.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Evet. Basbousa alacakmışız. Bunu müşteriye verince siniri azalacakmış birazcık. Alalım abi. Ha, bunu da parayla alıyormuşuz. Hayda. Tamam. Şimdi yeni güne başlayalım. Bakalım basbusayla neler yapabiliyormuşuz. Basbusa nereye gitti lan? Nereden vereceğiz? Aa, bir şey değil mi lan? Geçen bölüm son anda veremediğimiz. Harbi o. Bak bu sefer vereceğim ben sana. Al bakalım. Patatesi fullledik yalnız. Çok güzel. Dur abimiz sinirlenmiş. Şu abiye hemen verelim. Al abim. Abi basbusayı deneyemedik ya. Ama bu sefer çok kızmasa da vereceğim. Deneme amaçlı verebiliyorsak. Al teyze. Aa, Sümüklü Mahmut. Arkadaşlar. Ha, harbiden tıklayarak veriyormuşuz lan. Verdim mesela dilenciye. Hop al bakalım. Hoppa yakaladık. Bu arada arkadaşlar bu oyunun 3. bölümü de gelecek. Yarıda bırakmayacağım oyunu.
Oo, hırsız açılmış. Hırsız gelecek artık arkadaşlar. Sıkıntı. Bakalım.
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Tamam. Abi bir dahaki gün şunu alacağız. Nar ekşisi. Al abla. Al abi. Bir anda hırsız gelebilir bu arada. Hayırdır? Hayırdır? Şerefsize bak ya. Bunu böyle dövecekmişiz arkadaşlar. Al bakalım. Evet abi. Şimdi yeteri kadar param var.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Alalım abi nar ekşisini. Biraz da basbus alacağım. Kaç tane alsak? Bir 10 tane alalım. Bunun bir sınırı var mı? Yok galiba. Evet hemen güne başlayalım. Evet abi şimdi bunların hepsini dönerin içinde sıkacağız böyle. Bak abi şöyle lak. Çok iyi. Yani tadı bence böyle çok güzel olmaz da seveni vardır belki. Döner dediğim böyle soslu soslu olacak böyle. Yiyeceksin sosu böyle akacak aşağıdan öf. Canım çekti oğlum. Bunlar ikisini sıkmak zorundayız galiba. Yani sıkınca daha yüksek para versinler, sıkmayınca daha az falan. Böyle bir sistem yok yani. Hayırdır oğlum? Bak ya. Şerafettin bir daha gelme lan. Dayak yiyor adam hala geliyor. Al abim. Dönerimiz azalmış. Ondan da keselim. Dilenciye vereceğim şimdi. Ya da Sümüklü Mahmut'a verelim ilk önce. Ondan sonra dilenciye verelim. Kızma lan Mahmut. Söylerim bak annene. Evet abi. Her zamanki gibi patateslerimizi koyduk. Kolamızı koyduk. Dönerimizi kesiyoruz. Sıkalım bundan da. Dayım al bakalım. Oğlum Şerafettin. Ben dayak atmaktan sıkıldım. Adam gelmekten sıkılmadı lan. Patates, kola ve döner. Her zamanki döngü. Dilenci al bakalım. Ha, ne oldu lan? Oğlum. Ablacım al. Oğlum yeter lan. Adam bak ya. Polis falan yok mu oğlum buralarda? Bir dakika ablacım. Nar ekşisi. Tamam kapat. Sana da nar ekşisi. Lan yandı ya. Al bakalım. Hata yapmamaya çalışacağım abi. Koy bakalım onu. Al abicim. Hata yapmayacağım, bir de olabildiğince hızlı oynamaya çalışacağım. Dur abi şunu al bakalım. Hop tamam. Oo bizim dilenci gelmiş yine. Serkan'a da verelim. Allah. Bak bak dilenciye bak. Al lan şunu. Param aslında şu an fena değil. Hemen şuna biriktireyim. Bak bu aşırı mantıklı bir şey bak. Otomatik dolduruyormuş. Bu bayağı iyi bir şey. Bunu alacağım. Nar ekşisini de sıkalım. Çok güzel. Oğlum adama nar ekşisi sıkmaya çalışıyorum lan.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Malzemeleri hemen dolduralım. Sen büyüdüğünde kızacak mı lan? Dişi de kalmamış. Al lan al. Ağlama. Hop.
Dolandırıldım da.
Ne oldu lan? Evet. Şimdi abi şuradan hemen şunu alıyorum.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Al. Gönderdik, hemen geri geldi. Biraz da basbusadan alalım. Alalım bir 15. Şimdi abi doldurmuyor. Ha tamam. Ben de o sırada şunu kesebilirim. Bak oğlum çok güzel oldu lan bu. Fulluyor bak, bir de fulluyor. Mükemmel bir şey. İçli köfteyi falan bile fulledi oğlum. Nasıl bir şey bu? Sen nereye lan? Basketbolcuya verelim. Onu bakalım meyve suyun. Oğlum şuradan keşke dönerleri de kesse ya bir yandan. Oğlum hayırdır lan? Bak sinirlendiriyor beni ya. Oğlum adam yere düştüğü gibi tekrar yerine gidiyor. Oradan koşuyor bir anda. Hiç durmuyor. Al. Bir dakika teyze, seni unuttuk. Şunu verelim sana bir. Abi bu çalışanı eğitime gönderdiğimiz çok iyi oldu lan. Turşuyu falan hiç ellemedim yani. Aşırı OP bir şey olmuş. Abi şimdiki hedefim ne olsun? Bak ya bu olsun. Bence bu olur. Ya da bu duvara tamir edelim abi. Oğlum adam malzemeleri dolduruyor. Ben burada döner kesiyorum lan. Çok iyi bir şey bu. Oğlum yeter lan. Al bakalım kim alıyor? Al Allah'ım sen al. Doldur usta. Abi sen de mi basbosa istiyorsun? Al bakalım. Basbosadan bol bir şey yok bize. Hop. Bugün de bitti abi. Hızlı hızlı yapalım abi şunları. Abla bekle abla. Şunu al. Oğlum yeter lan yeter. Torbacı al bakalım sen de. Torbacı. Al ablacığım. Al abicim. Geldi bak hemen. Bir dakika. Tamam. Doldur sen onu, ben de döneri keseyim. Hop ver bakalım. Oğlum yeter lan yeter. Şerafettin'e bak ya. Abi ne yapsak? Patates mi alsak yoksa duvarı mı tamir etsek?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Tamir et lan. Çok iyi oldu. Tamam. Sıradaki hedefimiz bu abi. Patates. Oh be, gözüm açıldı. Vallahi şu duvarı değiştirmemiz çok iyi oldu ha. Al usta. Abla sana da geliyor hemen. Al ablacığım. Sana verelim şimdi. Hop. Çok iyi oğlum. Doldur hemen şunları. Al reis. Evet abi. Son gün olacak bu. Hadi ikisinden de koyalım. Ablacığım geliyor bir dakika. Al abla. Abi buraya niye atletle geldin ya? Allah aşkına ya. Tamam abi Arabistan'da sıcak da yani. Atletle de gelme be. İnce bir şey giy. Evet abi. Bir dahaki bölüm şu otomatik bardağı alacağız. Şimdi burada bırakıyorum. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bu oyunun 3. bölümünü istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 100 abone olmamıza az kaldı. 100 abone olmamıza yardım etmek için abone olabilirsiniz. Ya da zaten aboneyseniz arkadaşlarınıza da kanala önerebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz.